Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları Dünyamızın Yapısı Metni Etkinlik Cevapları sayfa yirmi üç ve yirmi dörtü inceleyeceğiz. üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Kitabı Dünyamızın Yapısı Metni. üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları Kitabı sayfa yirmi üç yirmi dört. üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi dört cevapları. birinci. Balıklar havada uçabilir mi söyleyiniz. Cevap: Hayır, balıklar havada uçamaz. Suda yaşar ve yüzerler. İkinci. Yediğimiz meyve ve sebzeler karada mı suda mı yetişir? Söyleyiniz. Cevap: Çoğu meyve ve sebze karada yetişir. Bazıları ise suda veya su kenarında yetişebilir. Soru: Aşağıdaki metni okuyunuz. Metnin altındaki soruları cevaplayınız. Selen deniz kenarında kumdan kale yaptı. Kumdan kalesini süslemek için deniz kıyısında taşlar toplamaya başladı. Bir anda büyük bir dalga gelip Selen'in kalesini yerle bir etti. Selen üzüntüsünden neredeyse ağlayacaktı. O sırada babası yanına geldi. Üzülme kızım dedi. Haydi gel biraz yürüyelim. Suyun içinde oyun oynayalım. Selen bu öneriyi hemen kabul etti. Babası ile birlikte denize girdiler. Birbirine su atarak oyun oynamaya başladılar. O sırada gökyüzünde çığlıklar atan martılar belirdi. Onlar da Selenlerin oyununa eşlik etmek ister gibiydiler. Selen gökyüzüne bakıp martılara el salladı. Dünyamız ne kadar güzel. Kum var, deniz var, gökyüzünde uçan martılar var dedi. Selen kumdan kalesini suyun içinde mi suyun dışında mı yaptı söyleyiniz. Cevap: Selen kumdan kalesini suyun dışında yaptı. Selen babasıyla nerede oyun oynuyordu? Söyleyiniz. Cevap: Selen babasıyla denizin içinde oyun oynuyordu. Martılar nerede çığlık atıyordu? Açıklayınız. Cevap: Martılar gökyüzünde çığlık atıyordu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.